Modernleşme politikası adına yapılan soykırımın tanığı, Dersim'den bir çavuşun travma dolu mektubu. Modernleşme politikaları doğrultusunda Osmanlı döneminde özerk bir yapıya sahip olan Dersim'in bu özerkliğini kaybetmeye karşı direnen aşiretleri, dönemin devlet yöneticileri ve komutanlarının emriyle acımasızca bastırıldı. İşbirliği yapmadıkları gerekçesiyle, örnek teşkil etmesi amacıyla ağır cezalara maruz bırakıldılar. Oysa Dersim aşiretleri, daha önce Erzincan'da Doğu Cephesi'nde Ruslara karşı gösterdikleri kahramanlıkla ve Osmanlı yönetimine olan sadakatleriyle tanınmışlardı. Modernleşme politikası adına Dersim'de planlı ve programlı şekilde yürütülen harekatın tanığı olan bir çavuşun travma dolu mektubu şöyledir.
Bu mektubu size İçişleri Bakanı Sayın Şükrü Bey, Aralık bin dokuz yüz kırk altıda yazıyorum. bin dokuz yüz otuz yedi ve bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarında Dersim Harekatı'na katılmış, yüksek rütbeli bir komutanın yanında koruma ve yakın hizmet eri olarak görev yapmış bir çavuşum. Yıllar geçmiş olmasına rağmen içimde taşıdığım acıyı ve travmayı sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle saygılarımı sunmak isterim. Görevime bağlılığımı ve komutanlarımdan gördüğüm takdiri hatırlatmak isterim. Ancak asıl amacım hafızamın derinliklerinde saklı kalan acıları dile getirmektir. Harekat sırasında yaşadıklarımı hala unutamıyorum. Teslim olmuş erkeklerin vurularak öldürüldüğünü, bedenlerinin benzine bulanıp yakıldığını gördüm. Bazılarının henüz hayattayken ateşe verildiğine tanık oldum. Yanan bedenlerin kokusu o günden beri içimden hiç çıkmadı. Vadilerde ve mağaralarda saklanan kadın ve çocukları hatırlıyorum. Bazı mağaralar gazla dolduruluyor, bazılarının içine askerler giriyordu. Küçük çocuklar korkudan titriyor, bizi alma diye yalvarıyorlardı. Yere kapanarak hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Bir subayın en küçük kız çocuklarının bile öldürülmesini emrettiğine şahit oldum. Tek bir olayda onlarca çocuğun ve birçok kadının öldürüldüğünü gördüm. Bir derenin kanla kıpkırmızı aktığını unutamıyorum. Bazı askerler gördüklerine dayanamadı. Biri intihar etti, bazıları görevi bıraktı, kimileri aklını kaybetti. Çocuklara silah doğrultmak neredeyse kimsenin isteyerek yaptığı bir şey değildi. Çoğumuz emir ile vicdan arasında sıkışıp kalmıştık. Bu anılar hala içimi yakıyor. Hayatım boyunca taşıdığım ağır bir yük haline geldi. Savaştan sonra evlendim ve baba oldum. Ancak bir çocuğumu trajik bir kazada kaybettim. Eşim büyük bir umutsuzluğa sürüklendi ve intihara teşebbüs etti. Ben ise ruhen çöktüm. Geçmişin ağırlığı, ailemin acısı ve yoksulluk beni hasta etti. Doktorların durumumu tam olarak anlayamadığını, bazılarının yanlış ilaçlar verdiğini gördüm. Çocuklarım da bundan büyük üzüntü duydu. İşte bu nedenle size yazıyorum.
Umutla, çaresizlik içinde ve derdimi başkasının tam olarak anlayamayacağını bilerek, mektubum Cumhuriyete yönelik bir saldırı değildir. Devlete olan bağlılığımı hiçbir zaman inkar etmedim. Tek istediğim anlaşılmak ve yaşayabilmek için biraz destek görebilmektir. Bu mektubu içten bir ricayla ve hızlı bir cevap beklentisiyle yazıyorum. On yıldır taşıdığım yükün altında ezilen bir adamın yorgunluğunu hissedebilirsiniz. Ellerinizden öperim, Sayın Bakanım.
on yedi Aralık bin dokuz yüz kırk altı tarihli bu mektup, sadakat ile travma, devlet görevi ile insani acı arasında sıkışıp kalmış bir hayatın derin tanıklığıdır.